Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir Kimsesizler diye bir dizi yapmıştım arkadaşlar. O video çok izlenme almış arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uzun bir süre e, bu diziyi çekemedim. O yüzden size çok özür dilerim arkadaşlar. Ama artık çekiyorum arkadaşlar. E, çok geçmeden başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler. Of, sabah olmuş. Neyse kalkayım. Ee, bir tuvaletimi yapayım. Neyse arkadaşımı uyandırayım. Zehra, Zehra. Efendim kanka. Sabah oldu da biz yemek yemeyecek miyiz? Ha aynen, ben onu unuttum. Hadi gel yemek hazırlamaya gidelim. Ee, ne hazırlayacağız? Ee, bilmiyorum. Kanka kanka çok iyi bir planım var. Ne kanka? Kanka ben çok güzel bir şey hazırladım. Arkadaş... Ay arkadaşlar karıştırdım. Neyse burayı... Bak ben e, bir yerden zehir aldım. Ne? Nasıl buldun zehiri? Kanka ben bulurum ve bunları yemeklerin içine zehir koyacağız. Kanka saçmalama. Olur mu öyle bir şey? Ve bunlar hastan, hastalanacak kanka. Ama kanka olur mu ki? Olur kanka, deneyelim. Hem bunlara iyi davranma bahanesiyle. Tamam kanka, hadi yapalım. Şey, bizim size bir şey söylememiz gerekiyor. Söyleyin. Ee, biz size bu zamana kadar yaptığımız kötülüklerden dolayı çok özür dileriz. Ee, ve bugünkü kahvaltınızı biz hazırlamak istiyoruz. Kanka bunların başına bir şey mi geçti? Bilmiyorum kanka. E, biz hazırlarız, yok biz hazırlarız. Ha, bak gerçekten biz çok özür diliyoruz ve sizin yemeğinizi hazırlamak istiyoruz. Siz lütfen şuraya oturun. İyi peki, siz bilirsiniz. Ay kanka bunlar da hemen inandı ya. Hadi hemen yemek hazırlayalım. Tamam kanka. Kanka hemen şuraya gel. Tamam kanka. Hemen şurada katalım. Kanka çok katmasak mı? Yok kanka katalım, bir şey olmaz. Şunu da hemen şuraya saklayalım. Tamam hadi götürelim. Tamam.
Buyurun yemeğiniz burada. Ya çok teşekkür ederiz. Aynen çok teşekkür ederiz. Ne demek? Ay alamadım. Ay kanka çok merak ediyorum ne olacak? Aynen ben de kanka, İnşallah çok bir şey olmaz. Aynen inşallah. Kanka sence bunların bize böyle yemek hazırlaması normal mi? Kanka bence hiç normal değil. Ama neyse hadi yiyelim. Hadi bulaşıkları yıkayalım. Ha, yok siz bulaşıkları yıkamayın, biz bulaşıkları yıkarız. Yok yok biz yıkarız. Yok yok biz yıkarız. Siz bize verin biz yıkarız. Tamam peki. Buyurun. E biz de o zaman birazcık odada ders yapalım. Tamam. Ben de birazcık boyama yapayım. Kanka ben çok halsizim. Kanka ben de öyleyim. Birazcık yatalım mı? Tamam yatalım hadi. Aha kanka yattılar. Hadi çabuk. Ay kanka ne olacak çok merak ediyorum. Aynen. Hmm, bakayım bunlar ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz? Ha müdür hanım. Ee, biz e, bir şey yapmıyoruz. Ders yapıyoruz. Peki tamam. Ben şimdi bunlara bakayım. Hey siz niye yatıyorsunuz bu saatte? Hey. Hey. Damla. Zehra ne oluyor? Hih, bunların çok ateşi var. Ne oldu bunlara? Hey kızlar kızlar. Kızlar bunların böyle olmasının sizle bir alakası var mı? E, biz hiçbir şey bilmiyoruz. Aynen ne oldu ki biz hiçbir şey bilmiyoruz. Çok ateşleri çıkmış. Hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor. Ne? O kadar mı kötü kanka ya? Aynen kanka. Hemen hemen götürmemiz gerekiyor. Hadi acil. Hey. Pelin kalk, Pelin kalk. Hmm, ben çok kötüyüm. Kalkamıyorum. Zehra sen de kalk. Of ben ne oluyor? Hemen sizi götürmemiz gerekiyor. Ateşiniz çok yüksek. Hadi çabuk çabuk. Doktor hanım bu, bu yine iyi de bunun durumu çok kötü. Lütfen yetiştirin lütfen. Tamam biz elimizden geleni yapıyoruz. Hadi çabuk yukarı çıkalım.
Bence söylemenin sırası geldi. Hemen gitmeliyim. Artık dayanamıyorum. Merhaba. E, sizinle bir konu konuşabilir miyim? Siz de kimsiniz hanımefendi? E, içeride konuşabilir miyiz? E, size söylemek isteyeceklerim var. Tamam peki ama hemen söyleyin. E, size birazcık şaşırtıcı gelebilir ama Damla'nın annesi benim. Ne? Ama Damla'nın annesi babası öldü. Nasıl olabilir? Aslında Damla'yı ben benim çocuğumdu ve sonradan bakamadığım için onlara verdim. Onlar da ölünce artık dayanamadım ve ortaya çıktım. Ama nasıl olabilir? Damla bunu duyarsa çok üzülür. Zaten çok hasta. Ne oldu? Ne oldu kızıma? Ee, bir şeyden zehirlenmişler veya bir şey oldu ve ateşleri çok çıkmış. Ölme riskleri var. Ne? Çabuk beni de götürün. Hanımefendi sizi götüremem. Kızınız çok üzülür. Lütfen götürün lütfen. Tamam. Tamam götürelim. Hadi yukarı çıkalım hemen. Kızım nerede? Beni kızıma götürün. Lütfen kızıma götürün. Ee, şu taraftalar. Tamam hemen gidelim. İşte burada. Hangimiz kızına, kızıma böyle bir şey yaptı? Hanginiz? Ee, hanımefendi birazcık beni dinler misiniz? Ee, biri e, kızınızı zehirlemiş ama gerçekten çok büyük bir zehir. Ve onun, yani onun yakınında biri. Çocuklar siz mi yaptınız? Lütfen söyleyin. Lütfen söyleyin. Yoksa çok kötü olacak gerçekten. Bilmemiz gerekiyor. Ee, biz yapmadık. Gerçekten biz yapmadık. Ama aynı evde yaşayan sizsiniz. Ee, evet, evet biz yaptık. Nasıl yapabilirsiniz böyle bir şey? Neden böyle bir şey istiyorsunuz? Neden, neden böyle bir şey yapmak istediniz? Biz sadece onları çok kıskandık ve böyle bir şey yapmak istedik. Ya onlar ölseydi ne olacaktı çocuklar? Evet. Kusura bakmayın ama hanımefendi kaç yaşına gelmiş çocuğunuz bırakmışsınız sonra geliyorsunuz. Hiç halini hatırını sormadınız kızınızın. Şimdi mi aklınıza geldi? Özür dilerim. Ama şimdi kızımı eve götürebilirim. Hayır götüremezsiniz. Bir süre daha kızınız burada kalacak. Uyandığınızda kızınızla konuşabilirsiniz. O zaman olabilir. Evet hanımefendi hepiniz çıkabilirsiniz. Biraz kızlarınız e, dinlen, dinlensin. Tamam peki. Ne oluyor bize? Ne oluyor? Evet uyandılar. Ee, sadece annesi konuşabilir mi? Tamam ben konuşuyorum.
Sen kimsin? Ee, seninle konuşabilir miyiz? Tabii. Ben senin gerçek annenim kızım. Ne? Gerçek annem mi? Ee, senin annen ve baban aslında onlar değil. Ben senin annenim ve çocukluğumda e, ben bıraktım seni. Nasıl ya? Sen benim gerçek annem misin? Evet, ben senin gerçek annenim ve yaptıklarımdan çok pişmanım kızım. Ne olur beni affet. Sen nasıl yapabildin böyle bir şeyi? Gerçekten çok pişmanım kızım. Ne olur beni affet. Tamam anne, affettim. Zaten burada tek başıma artık kalamıyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Ama onlar nasıl benim annem olmayabilir? Nasıl? Nasıl ben bunca yıl annesiz babasız mı yaşadım? Gerçek annem babamı görmeyip. Evet kızım. Ne oluyor burada? Ama anne, ben Zehra'sız yaşayamam. Olmaz. Kızım, o zaman o da bizimle gelsin. O da mı bizimle gelsin? Gerçekten mi? Evet. Evet arkadaşlar, umarım dizimi beğenmişsinizdir. Bugünkü bölümüm bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten kötü olduysa gerçekten kusura bakmayın. Ben de biraz heyecandan yapamıyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım bu videomu çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.